Abi? Okur musunuz?
Arka plana geçip geri gelsem olur mu?
yüz beşi ben okuyayım Kadir.
Abi bak buradan okur musunuz ya, rica ediyorum.
Bir dakika. yüz beşi ben okuyayım mı Kadir?
Bir dakika abi. Bir dakika abi. Ben kamerayı da çevireyim. Ters mi görünüyor? Okuyamıyor musunuz? Bir saniye.
İskender Bey, ben geri plana geçip tekrar geri gelsem olur mu? Ayet-i kerimeye tam manasıyla bakabilmek
Abi bir dakika zaten.
Olur abi, fark etmez.
için.
Ama ben size Arapçasını okuyayım. Bir, bir dakika beni dinleyin, Arapçasını okuyayım.
Tamam.
Abi
yüz beş diyor ki Kezzebet kavm.
Hangi sure hangi ayet onu söyleyin bana.
Şuara suresinin yüz beşinci ayetinden itibaren okuyorum. yüz beş, yüz altı, yüz yedi.
abi bak parmağımı koyuyorum bak. Nuh'un bak Nuh'un ifadesi.
Şu Ara, bak Şuara suresi, Şuara suresi yüz beşinci ayet doğru mudur?
Bak Nuh'un. Nuh'un yazıyor bak. Bir sonraki ayette de
Kadir Bey doğru, pardon özür dilerim.
Evet, Şuara yüz beş, yüz
abi
Şuara suresi yüz beş doğru mu anladım İskender Bey?
altı, yüz yedi.
evet Şuara suresi
Şuara yüz beş, yüz altı, yüz yedi.
Peki bana iki dakika müsaade edin, ben kontrol edip geliyorum.
yüz yedi. yüz yedi abi yüz yedi.
Bana iki dakika müsaade edin, kontrol edip geliyorum.
yüz yedi abicim yüz yedi yüz yedi.
Tamam.
Ben, ben okuyayım istiyorsanız bir dakika ben okuyayım, gitmeyin. Kezzebet, tamam neyse okusun. Kezzebet kavmu kavmu Nuhin e, Nuhil murselin diyor. Nuh kavmi elçileri yalanladı diyor. Sonra devam ediyor. İskale lehum e, eh, e, iska, e, bir dakika is, iskale lehum ehum Nuhin ela tettekun. Nuh onlara dedi ki korkmuyor musunuz? Kardeşleri Nuh onlara dedi ki korkmuyor musunuz? İnni lekum resulun emin. Ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Nuh'tan bahsediyor. Nuh'un kendi kavmiyle konuşmasından bahsediyor. Nuh kendi kavmine diyor ki ben size gönderilmiş güvenilir bir Resulüm. Ama bu arkadaşımız yani tarihte ben hiç duymadım. Kadir sen duydun mu ya? Hiç ehli sünnetten de duymadım. Tek Resul Muhammed peygambermiş.
Yok bu bu
Ben hiç böyle bir şey duymadım.
ben bunu ilk, ilk defa duydum. Ya abi böyle bir şey nasıl dersin Resul?
Ehli sünnet de demiyor bunu yani.
Yani bunu ehli sünnet de kabul etmiyor zaten. Hatta onlar Musa'nın da Resul olduğunu, İsa'nın da Resul olduğunu onu da savunuyorlar da ben bunu ilk defa duydum böyle bir şeyi. Böyle bir şey mümkün değil abicim. Allah'ın e, mesajını ileten insan, ileten Resul demektir zaten ya. Mesaj getiren demektir yani. Bir insan Resul değilse e, zaten bir şey yapamaz ki. Nasıl yapar yani? Bir insan sadece Nebi nasıl olur abi? Allah'tan kitabı alıp eve götürüp kendisi mi okudu? İnsanlara iletmeden, e, Resullük yapmadan e, bir insan nasıl şey yapar? E, elçi olur yani. <clears throat> Neyse.
Kardeşim ben birazdan müsaadeni isteyeceğim. Çünkü çok geç oldu. Yarın e, erken kalkıyorum.
Evet. Ben de aynı. Ben de aynı.
Arkadaş gelsin de sonra şey yapayım inşallah.
Abi ya e, yani bence abi okuduk ayeti işte. Ayet belli de yani bunun şeyi yok yani.
Şimdi
Aha. Adamı attık, adam gitti. Neyse abi bir daha yaz madem geldin. Çünkü saat de geç oldu. Tekrardan istek atar mısın? Senden rica ediyorum. Kusura bakma.
Şimdi şimdi derler e, Kadir adamı attın diye.
Attınız diyor. Abicim özür diledim ya. Buyur gel diyorum ya. Attınız diyor ya. Niye atayım ben seni? Abi burada oturup ben senin araştırma yapmanı da bekleyemem yani. Şimdi o da var yani. Buyur, buyur abi.
Hayır, hadislere de Google'dan baksın mesela namaz var mı yok mu diye arka planda Google'dan bakabilir.
Aman. Aa, İskender.
Hadislerde namaz var mı mesela?
Yok yok.
İskender şimdi ona girmeyelim.
Bak, tekrardan selamünaleyküm. <clears throat>
Hayır,
Aleykümselam.
Şimdi öyle e, Google'dan baktı, şimdi Google çevirisinde bazen şeyler olabiliyor ya, terslik olarak gördüğüm kadarıyla şu anda hani onun ben dediğim gibi şerhine bakmam lazım. O ayetin nereden indiğine, fakat orada şöyle bir kelime kullanıyor. Ben sizin için güvenilir bir elçiyim, peygamberim lafzı kullanılıyor. Bu bir.
Resul diyor Resul.
İkincisi, ben daha bu yayına ilk girdiğimde Kadir Bey'e siz yoktunuz zannedersem, var mıydınız bilmiyorum da.
Abi Resul yazıyor. Abi Resul yazıyor orada.
Tamam da bakın Resul olarak zaten Hazreti Nuh'a hitap etmiyor.
Resul, Resul.
Hani peygamberimiz Resul-i Ekrem Efendimiz bize bir elçi ya. Anlatabiliyor muyum Kadir Bey?
Yani şu an buradaki ayet kimi işaret ediyor?
Yine anlatamadım galiba.
Muhammed Peygamber'e. Şimdi bu ben anlamaya çalışıyorum.
Bakın ayetin başlangıcında ayetin başlangıcındaki e, Hazreti Nuh Aleyhisselam, yani Nuh peygamberimiz, ben size güvenilir bir elçiyim, nebiyim kelimesini kullanıyor.
Şuara suresi. Evet.
Ayetin devamında Resul diye zikredilen şahıs, ben şerhine bakmadığım için şu anda o kadar vaktiniz olmadığı için emin değilim ama yüzde yüz Allah'ın Resulü. Yani ben sizin için gönderilmiş açık bir Resulüm, güvenilir bir Resulüm diyen Allah'ın, yani Allah bunu Resulüne zikretmesini söylüyor. Ama şerhine bakmak zorundayım.
Tamam.
Şerhine bakmadan bunu açıklayamam.
Tamam. Bir, bir, bir dakikanı rica edeyim. Bak Şuara suresinde abicim isimlerini veriyorum. bir. Nuh. iki. Hud. üç. Salih. dört. Şuayb. beş. Lut. Bu beş elçi de aynı cümleyi kullanıyor. Bak bu beş insan da aynı cümleyi kullanıyor. Bir bak istersen. Bunların hepsi pasaj pasaj bu peygamberlerin halklarına gittiklerini ve orada ben size güvenilir bir elçiyim, Allah'ın gönderdiği bir elçiyim diyor, Resulüm diyor. Abi sen bak şu an var ya ehl-i sünnette de ehl-i...
Tamam, ben onu bakın zaten güvenilir bir, bakın güvenilir bir elçiyim demesinde
Resul diyor abicim.
Zaten onda hemfikiriz.
Elçi Resul demek ya.
Onda bir sıkıntı yok.
Abicim sen bu iddiayı nereden çıkarıyorsun? Ehl-i sünnette, Şia'da böyle bir şey yok ya.
Ben de size diyorum ki,
Böyle bir şey yok. Şu an yeni bir iddia attın sen ortaya, biliyor musun?
bakın ben de size diyorum ki işte bu iddiayı sizin tam olarak çözebilmeniz için,
Abi çözdük ya işte, Resul diyor.
hayır hayır yeni bir iddia değil. Bakın Kadir Bey, sizin bunu çözebilmeniz için benim size izah, bakın benim o siz okuduğunuz düz kağıttan söylüyorsunuz bana.
Abi bir şey çözmeye gerek yok. Abi ne yapacağım ben burada, bilgisayar mı açayım sana? Ne istiyorsun benden?
Bir şey, ben bir ayet daha okuyabilir miyim?
Bilgisayar açmasına gerek yok ki. Siz daha riba kelimesinin ne olduğunu bilmiyorsunuz Kadir Bey. Ya ben Resulü nasıl anlatayım size?
Abicim ben sana izahatını yaptım ya. Abicim izah.
Siz nasıl yaptınız ya?
Şimdi abicim konudan konuya geçmeyelim. Sen yüz yedinci ayeti biz okuduk. Orada Resul kelimesi geçiyor mu geçmiyor mu? Sen bunu gördün mü görmedin mi?
Resul kelimesi geçiyor ama o Resul, bak diyorum ya, e, ayetlerin şerhini bilmek zorundasınız. Bilmeden anlam veremezsiniz.
Tamam, başka bir ayet okuyacağım. Kadir, Kadir. Kadir başka bir ayet okuyacağım. Bak bu ayetten nasıl kaçacak ben merak ediyorum.
Bakın bir saniye, tamam o zaman konuyu şöyle kapatalım. Bakın şöyle konuyu şöyle yapalım.
Yok yok bir dakika bir dakika. Bir ayet okuyacağım Mustafa Bey.
Biz, özür dilerim İskender Bey.
Mustafa Bey müsaade eder misiniz? Bak bir ayet okuyacağım.
Buyurun.
Bak Rabbimizin ayetini okuyorum lütfen.
Buyurun.
Şuara suresi on altıncı ayet. Firavun'a gidin ve deyin ki, Musa ile Harun'a söylüyor. Biz kainatın Rabbinden elçileriz.
Aha.
Bu Muhammed Peygamber Firavun'a mı gitti yani? Bütün elçi kelimeleri Muhammed'e mi yani? Siz bunu mu kastediyorsunuz? Ama burada diyor ki Firavun'a gidin ve deyin ki
Ha, tamam bakın elçi kelimesinde hemfikiriz İskender Bey.
Ya Resul abi, Resul yazıyor orada ya. Resul yazıyor.
Resul, Resul. Biz kainatın Rabbinden Resulleriz diyor ayet. Firavun'a gidin böyle deyin diyor.
Biz kainatın, ben de size diyorum ki o zaman elinizde şu anda bulunan o çevirilere dikkat edin İskender Bey. Çeviriyle müfessirlik olmaz. Bak
Tamam,
Tamam
ben bir
Arapçasını okuyalım
abi biz abi bak bak biz
müfessir değilim.
beyefendi.
biz bu yayınları
Arapçasını okuyalım bir dakika.
Müfessirlik yapamam.
Arapçasını okuyalım.
güzel abicim bak Mustafa abicim biz biz bu,
Beyefendi Arapçasını okuyalım.
Arapçasını okusanız da müfessirlik yapamam İskender Bey.
tamam abicim bak bak Mustafa abicim biz bu yayınları birilerinden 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 ders almak için açmıyoruz bu yayınları.
Ben o yetkiye sahip değilim.
Bak bir yıldır bir buçuk yıldır emek veriyoruz.
Peki ben sizden ders alayım.
Şimdi hayır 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 biz bu şekilde bir öğrenciye ders veremeyiz. Çünkü sürekli e, bize bir şeyler bilmediğimizi alttan alttan ima ediyorsun. Dalga geçer gibi konuşuyorsun. Ondan sonra diyorsun ki şöyle böyle.
Haşa, dalga geçmiyorum.
Hayır, hayır alakası yok. Sen az önce şunu söyledin. Dedin ki ben bunca okuyup uğraşmama rağmen sizin gibi yayın açıp yapmıyorum böyle bir şey dedin.
Yapamam.
Yani getirdiğin şey şu.
Buna eh- ehliyetim yok.
Siz hiçbir şey bilmeden, bir saniye müsaade et abicim. Siz hiçbir şey bilmeden yayın açıyorsun dedin. Sen şu an Ehl-i Sünnet'te, Şia'da olmayan bir iddia ortaya attın.
Tamam.
Biz sana ayetleri gösteriyoruz. Sen bu sefer diyorsun ki dur bakalım ne olacak, şu şöyle mi olacak, böyle mi abi?
Yok, ehli sünnete var benim iddiam.
Gerek yok. Hayır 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 böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Ehl-i sünnetten biz de geliyoruz abicim. Biz İngiliz değiliz yani.
Kim
Biz de orada
Peki son bir şey
diyor ya?
olduk.
sorabilir miyim Kadir Bey müsaadenizle?
Peygamber Muhammed Muhammed
Son bir şey sorabilir miyim?
Böyle bir şey yok.
tek Resul'dür kim diyor ya? Hangi kitapta geçiyor ya bu?
Kim diyor böyle?
Son bir şey sorabilir miyim? Ya siz hadisleri hadisleri yok sayıyorsunuz. Nasıl ehli sünnetten geliyorsunuz siz?
Bir dakika bir dakika. Bak ehl-i sünnete de iftira attın.
Biz oradan geliyoruz zaten.
Bak bir dakika, ehl-i sünnete de iftira attın.
Hadisleri yok sayıyorsunuz siz. Nasıl ehli sünnetten geliyorsunuz?
Tamam işte onları yok saydık ve çıktık oradan.
Bir dakika, ehl-i sünnete iftira attı Kadir. Nerede yazıyor ya?
Ha?
Hangi kitapta yazıyor? Ehl-i sünnetin hangi kitabında yazıyor Muhammed tek Resul'dür ya?
Ben de bilmiyorum. Ben hiç böyle bir şey duymadım ya.
Gösterir misin hadi?
Ya la havle. Bakın
Neyse. Abi
Kur'an'da tamamında diyorum bakın bir ayet demiyorum. Tamamında bütün peygamberlerden Allah elçi ve nebi diye hitap eder. Bir tek Hazreti Muhammed efendime söyleyeyim Allah'ın Resulü diye hitap eder Allah. Neyse bu konu çok uzun bir konu. Ben sadece şunu anlatmak istiyorum.
bu verdiğim bu bilgi, bu bilgi de bu bilgi de yanlış. Bu bilgi de yanlış abicim ya.